Dekotrend'den herkese merhaba. Bugün Merve'nin evindeyiz. Merve'yi hatırlıyorsunuzdur böyle kahkahalarından, kırmızı şapkasından, <laughs> sanatsal dokunuşlarından.
Kesinlikle hatırlıyorsunuzdur. <laughs>
Kesinlikle hatırlanıyordur. Merve'nin biz yaklaşık bir üç hafta önce evini yenilemiştik. O evi yenilerken de şundan bahsetmiştik. Merve'nin bir orta sehpası vardı. Onu bir başka zaman yaparız demiştik. İşte o bir başka zaman bu zaman oldu değil mi Merve?
Evet, tabii ki de sehpa bu şekilde olmazdı. İlla ki bunun bir e, güzelleştirilmesi lazımdı. Zaten güzel bir sehpa ama bunun e, böyle bir dekorasyonla daha böyle muhteşem bir hale getirmemiz gerekiyordu. Ben de Tacihan Hanım'a dedim, ne zaman geleceksin, hadi birlikte yapalım şunu bir an önce <laughs> diye bugün bugüne nasipmiş artık. Bugün yapacağız.
Evet, bugün e, sizler için mermer tekniği nasıl yapılır? Yani ahşabı mermere nasıl dönüştürebiliriz? Ya da evde sevmediğiniz herhangi bir objenizi nasıl mermer deseni verebilirsiniz? Onu anlatacağız. Şimdi bazı izleyicilerim diyor ki Tacihan Hanım tam böyle kalemi kağıdı alıyorum. Ondan sonra hop siz başka bir şey söylüyorsunuz. Tek tek söyler misiniz diyorlar. Onlar için bugün böyle tek tek anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Başlayalım mı?
Evet, bir an önce başlayalım.
Tamam, başlıyoruz biz. Boyamaya başlamadan önce sehpanızı ters çevirin. Çünkü sehpaları, sandalyeleri önce ayaklarından boyamak gerekiyor. Merveciğim, sen e, mavi seviyor musun?
Bayılırım. Ve en sevdiğim tonlarda yani bu mavinin.
Benim en sevdiğim tonlardan bir tanesi de fresko. Fresko rengi gerçekten çok güzel oluyor.
Yatak odasında, mutfakta falan da çok kullanılıyor bu renkler. Çok güzel oluyor.
Evet. E, ben diyorum ki sehpanın ayakları fresko olsun, üstü de böyle yeşilli mermerli olsun. Ne dersin?
Muhteşem olur. Ben de yeşilli gibi düşündüm zaten hani.
Hı hı.
Sadece böyle siyah üzeri böyle mer, e, beyaz böyle damarlı değil. Ama böyle aralarda böyle yeşiller çıksın, dorelik çıksın.
Evet. Evet.
<laughs> Kafamıza göre takılalım işte böyle.
Yani işte bakın.
<laughs> Mermerciler bizden böyle örnek alsın istiyorum yani ben.
O zaman boyamaya başlayalım biz.
Evet, boyayalım.
Freskoyla. Ben sana hemen fırça vereyim. Bu küçük fırça da olur.
Bu, evet.
Küçükle de boyayabiliriz. Biraz büyükle de. Her ikisi de çok güzel boyuyor. Zaten fresko yaklaşık iki katta kapatıyor. Bugünkü işimiz biraz daha kolay. Çünkü beyazı yaklaşık dört katta kapatıyorken gri tonları, yeşil tonları, mavi tonları iki renk iki katta kapatabiliyor. Fırça
Çünkü o da koyu bir renk olduğu için.
Evet, fırçayla boyama işlemi yaparken fırçanızı önce biraz azıcık suya bandırsanız iyi olur ya da boyanızın içerisine birazcık su ekleyebilirsiniz. Bir de bu sehpanın metal detayları var. O metal detaylarını boyamayalım. Onlar çok güzel, orijinali çok güzel.
Evet, onlar çok güzel duruyor.
Eğer yüzeyiniz çok parlaksa parlak yüzey astarı kullanabilirsiniz ya da biraz hafiften zımpara yapabilirsiniz. O zaman zaten siz evet zımpara yapmışsınız, çok güzel olmuş.
Evet Tacihan Hanım, biz bunu biraz zımparaladık zaten. Evet.
Merve Hanımcığım, ne işle meşgulsün?
Ben normalde okul öncesi öğretmenliğini bitirdim.
Hı hı.
Ama şu anda kendi işimi yapmıyorum. Şu anda tekstille uğraşıyorum.
Evet. Evet.
Ee, hem tasarım, hem planlama, hem de şu anda e, satış, yani büyük bir internet e, sitesinde çocuk giyimi üzerine satışlar yapıyorum.
Ha, çok güzel.
Evet.
Sizde iki tane çocuk var değil mi?
Evet, aynen. Birisi üç buçuk, birisi sekiz yaşında. İki tane oğlum var.
Biz geç, e, yaklaşık üç hafta önceki programımızda e, Merve'nin bu beyaz dolabını boyadığımız, yani beyaz renge boyadığımız dolabını boyadık. Bizim ekip kameramanlar gitti. Sonra biz Merve ile ikimiz böyle çay içiyorduk balkonda nefis nefis. Sonra bir geldik ki dolap kırmızı, bir bölümü kırmızı.
Kırmızıya boyanmış.
<laughs> Tabii Merve kızıyor, diyor ki niye boyuyorsun oğlum diyor. Anne
Ne yaptın ki diyorum. Boya yapıyorum.
o ne diyor? Boya.
Çünkü bizden gördü. Biz boyarken gördüğü için eline fırçayı almış kırmızıya boyuyordu.
Evet. Ee, çocuk da tabii kendi özgür iradesiyle kırmızı renk ona çok güzel gelmiş. Diyor ki ben anne boyuyorum diyor. Daha güzel boyuyorum ben diyor. Bizimki bizim yaptığımızı beğenmemiş. Neydi senin şeyin, küçük oğlanın ismi?
Kuzey.
He, Kuzey diyor ki siz güzel boyayamamışsınız, ben daha güzel <laughs> boyuyorum. Beyazı sevmemiş, o da kırmızı yapmıştı. Merve, hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Şimdi hani o senin bahsettiğin herkesin örnek alacağı, biz bu mermerden <laughs> istiyoruz.
Aynen öyle bir desen çıksın ki gerçekten herkes o nasıl bir mermer deseni desin diye düşünüyorum. Ee, ben daha önceden bir de Tacihan Hanım mermer desenli yapmıştım. Şu, şu şekilde annemin mutfağındaki tezgahını boyadım.
Hı hı.
Sizin bir de böyle mermer böyle spreyleriniz vardı, mermer görünümlü.
Hı, evet. Evet.
Onunla yapmıştım ama sizin böyle workshop videolarınızı da izlediğimde mermer desenli şekilleri yapmanız daha böyle doğal, daha orijinal göründüğünü düşünüyorum.
Evet. Elle çizeceğiz.
Evet, elle çizilmesi daha güzel oluyor.
Şimdi Merve başlıyor boyamaya. Evet.
Tamam, ben ben yapayım hemen.
Şimdi artık Merve ikinci annesinin evini boyadı. Burada dolapları boyadık.
Evet.
Artık o kadar.
Aynen. Geçen sefer ressamdım, şimdi artık bir boyacı edasıyla.
Evet, şimdi boyuyor. Kenar köşe kısımlarını maskeleme bandıyla bantladık ki buraları hasar görmemesi için bu bölümler.
Ruloyu çok bastırmayalım. Rulonun böyle kendi ağırlığınca boyayalım Merve.
Hı hı. Tamam.
Siyah mermer çalışacağımız için
Hı hı.
üst bölümü önce siyah renge boyuyoruz. Bir kat boyamamız yeterli olacak. Sonra zaten böyle şey çalışacağız. Biraz desen çalışacağız. Rulodaki boya bitene kadar boyuyoruz. Böyle sürekli rulomuza boya almamıza gerek yok.
Tamam.
Bir de hep aynı yönde boyamayalım. Mesela farklı yönlerde yapalım.
Şu, şu şekilde değil mi?
Evet, evet, farklı yönlerde boyayalım.
Evet.
Hep aynı yönde boyama yaparsak iz kalıyor. Desenler düzgün çıkmıyor. Yani şey, rulonun kendi izi çıkıyor. Biz ne istiyoruz? Biraz daha pürüzsüz, daha doğal olsun istiyoruz.
Daha doğal.
O yüzden hep aynı yönde boyamıyoruz. Farklı yönlerde ruloyu hareket ettiriyoruz. Rulonun kendi ağırlığınca ve bastırmıyoruz.
Evet, tamam, bastırmıyorum.
Şimdi tarayabilirsin. Tarama, evet. Merve öğrenmiş, tarıyor.
Şöyle. Evet, öğrendim artık. <laughs> Sizin videolarınızı da zaten sık sık izlediğim için.
<laughs> Evet, hep aynı, hep aynı yönde taramalar.
Şu şekilde. Bunun üzerine bir şimdi portre çalışması yapacağız değil mi?
Evet, çalışacağız. Bunu bir e, şimdi kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra başlayacağız desenleri yapmaya.
Tamamdır.
Bu hali bile çok güzel oldu.
Evet. Evet, harika.
Beğendik. <laughs> Şimdi kurutalım. Evet, şimdi püf noktaları, mermer malzemeleri için püf noktaları. Bir kere elinizde çok renk olmalı. Biz biraz yeşilli, siyahlı mermer çalışacağımız için yeşilin böyle birkaç tonu olmalı. Yaprak yeşili, zümrüt yeşili, sonbahar, biraz kahve tonları, biraz glazing medium, birazcık kahve tonları, biraz da böyle altın tonları olacak ki ne kadar çok katman olursa o kadar e, gerçek mermere benziyor yaptığınız çalışma. Ben boyanın içerisine, e, bu akrilik boyanın içerisine, parlak akrilik boyanın içerisine birazcık su karıştırdım. Burada su yok. Bunda biraz su var. Çünkü biraz yoğundu. Yoğun kıvamlı olduğu için. Önce kendime damarlar yapmadan önce böyle e, bulutumsu e, kümeler hazırlayacağım yüzeyde. Bulutumsu kümeler önce oluştuktan sonra, sonra o kümelerin üzerinde çizimler yapacağım. Yani o kümeler bana nasıl ve neyi çizeceğimi onlar söyleyecek. Kısacası bu mermer tekniği uygularken biraz daha doğal çalışmak gerekiyor. Bir de bir kere de yaptım oldu olmuyor. Çok fazla üst üste işlem yapmanız gerekiyor. Hani bir kere çizdim gibi bir hayale sakın kapılmayın. Mermere başlayacağınız zaman kendinize şöyle birkaç, böyle bir en azından bir, bir saat ayırmanız gerekiyor.
Rahat rahat çalışın diye biz şimdi başlıyoruz. Çok keyifli. Merveciğim. <laughs> Böyle bir iş gördün mü böyle sünger?
<laughs>
Sizin oralarda vardır.
Evet, bizim oralarda, bizim orası zaten e, Anamur'da çok fazla oluyor böyle sünger, deniz süngerleri.
Deniz süngerleri.
Ama bizim orada banyoda kullanılıyor. <laughs> Ya da böyle kimisi hani mutfakta falan da yine kullananlar var ama bunu biz nasıl nasıl kullanacağız?
Evet. Şimdi dilerseniz deniz süngeri, dilerseniz süngeriniz yoksa böyle süngeri böyle birazcık elinizle parçalayın.
<laughs>
Şöyle dokulu bir sünger olması gerekiyor. Evdeki bulaşık süngerinizi de böyle parçalarsanız dokulu sünger olabilir. Şimdi başlayalım.
Evet, çok güzel görünüyor.
Ee, şimdi biraz yeşil ve tonları çalışacağımız için şöyle e, süngerin bir kısmına bu yeşili koydum. Daha yaprak yeşili.
Hı hı.
Bu bölüme biraz daha böyle bir çılgın bir yeşil, zümrüt yeşili koydum. Renkleri biraz e, işte geçişli boyayacağız yine her zamanki gibi. Yeşil ve yeşilin tonları. Bunu böyle yüzeye böyle bir dokundurup çekeceğiz.
Yani rengarenk böyle süreceğiz.
Ki evet süreceğiz rengarenk ki bize tonlamalar oluştursun. Araya böyle biraz kahve de koydum. Kahve tonları da yeşille karışsın. Kendime bir yön belirliyorum. E, genelde evet genelde şuradan başlayalım.
Bunu çekeyim mi? Tamam.
Hani mermer bir yerden başlıyor ya.
Evet.
Böyle şu hareketi yapıyorum. Böyle döndür kaldır, döndür kaldır, döndür kaldır şeklinde.
Aa, çok hoş.
Şöyle geliyor mermer. Buradan gelmiş. Buradan bir damar var. Burada bir tane damar var. Böyle gelmiş buradan bir damar. Şimdi ikinci aşamada e, bunu bırakıyoruz. Bir adet e, kuru fırça alıyoruz. Kuru fırçayla bunu şöyle dağıtıyoruz.
Hı hı. Böyle dağıtıyoruz.
Evet. Bir de e, bir su getirirsen bize, su da alalım.
Tabii.
Suyla da güzel bir görüntü oluyor. Şöyle bunları dairesel hareketlerle geçiştiriyoruz. Bu bize neleri oluşturuyor? Bulutsu şekilleri oluşturacak. Dediğim gibi hani bir kere de yapmayı sakın beklemeyin. Bunu katman katman sürekli uygulayacağız. Şuraya bir daha yapacağım. Şuraya da tekrar. Burada amaç mermerin alt tabakasını oluşturmak. Şimdi bu bölümde bir tane daha yapacağız. Yine aynı teknik. Geldim. Dağıtıyorum.
Getirdim ben.
Süper. Şimdi bunun üzerine bir fısla bize.
Tabii.
Ha, uzaktan yani havadan böyle fısla.
Şöyle.
Ama yaptıklarımızın üzerine fıslarsan daha iyi olur.
Tamam.
Evet.
Şu şekilde şuralara da.
Evet evet buralara da.
Tamam. Bu da yağmurlama tekniği falan mı oluyor? <laughs>
Yani şimdi bu bulut suları daha e, nötrelleştiriyor.
Ya bu şekilde bile çok harika görünüyor.
Dur, daha bitmedi. Daha çok <laughs> işlem var. Yani çok kolay olan bir teknik değil. Biraz uğraştırıcı ama çok keyifli ve çok, ben bunu yapmayı çok seviyorum. Çünkü her seferinde başka bir şey ortaya çıkıyor. Ve birbiriyle hiç alakası olmayan bir şey de olabiliyor. Çok da güzel oluyor. Ben çok seviyorum bu tekniği. Şuraya bir sıkalım.
Tabii.
Şimdi bu bizim için katmanlar. Böyle bir sürü katman oluşturacağız. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Birazcık şuna da bir fıslayalım. Süper. Biraz da siyah boyamız vardı. Onu da alalım. Evet, bu siyah boyadan da biraz alalım bu şeyimize, süngerimize. Çünkü birçok katman oluşacak ki renkler hepsi geçişmesi gerekiyor. Şimdi buradaki yeşillerden alalım. Yeşil aldım. Şöyle.
Belirli bir sırası bir şey yok galiba, değil mi?
Yok. Evet. Tam bir sırası yok.
Yani kafamıza göre öyle değişik değişik.
Değişik değişik de değil. Hani damarda böyle mermerde V'ler ve Y'ler oluyor ya.
Yani evet.
Biz o V'leri ve Y'leri oluşturmaya çalışıyoruz şimdi. Bunu mesela yaptık. Bir de çok katman olmalı. Tek bir katman da değil.
İşte evet, renkleri böyle birbirlerine hem uyumlu hem de katmanlı hali.
Evet. Evet, hem uyumlu hem de katmanlar halinde geçiştirmemiz gerekiyor. Şimdi böyle içinde bir sürü dalgalar yaptık. O dalgalarda e, mermer deseni oluşturmak için bize bu dalgalar diyor ki buradan çizgi çekmelisin. Bizimle konuşuyor. Biz hemen onun yanından çizgileri oluşturuyoruz.
Evet. Ben de buradan başlayayım.
Böyle. Evet. Şöyle bazı çizgiler ince, bazı çizgiler kalın. Onu böyle devam ettiriyoruz. Onun kenarından böyle oluştur Merve.
Tamam.
Bir de fırçamızı böyle düz e, kalem tutar gibi değil de şöyle döndüre döndüre gidersek, evet.
Hı hı. Yani şu şekilde daha hem incelik kalınlığı değil mi?
Evet, biraz döndürelim. Evet, inceli kalınlığı. Birazcık döndürelim. Bazı yerlere az, bazı yerlere çok gelebilir.
Evet.
O böyle onu ilerletelim.
Tamam.
Biraz şöyle, biraz boyayı buraya alalım mı Merve? Heh.
Tabii.
Evet.
Bize e, kendisi yol gösteriyor yaptığımız desen. Diyor ki buradan fırçayla devam etmelisin. İçerisine ben birazcık glaze de koydum boyanın. Çok az. Böyle ince fır, uçlu bir fırçayla, e, sulu boya fırçası gibi fırçayla devam ediyoruz. Bu oluşan e, desenlerin kenarından böyle çiziyoruz. Döndüre döndüre. Düz çizgiler de yapabilirsiniz. Çünkü gerçek mermerde çok keskin e, düz çizgiler de var.
Evet.
Onları da yapacağız biraz sonra. Bu bizim için bir katman. Sonra onun üzerine bir kat siyah renge boyayı sulandırıp yapacağız. Ee, sulandırıp boyadığımız boyanın üzerine sonra tekrar çizgiler çizeceğiz. Çünkü gerçek mermerde birçok katman var. Demiştim size, hemen olmuyor. Yani birazcık uğraşmak gerekiyor. Bir de ne kadar çok uğraşırsanız da o kadar daha güzel oluyor. Şöyle çizelim. Ekranda nasıl görünüyor bilmiyorum. Oluşmaya başladı mı? Mermer görüntüsü. Çok keyifli bir iş değil mi?
Çok harika ya. Evet.
Böyle sanki bir e, galaktik sistem gibi görünüyor değil mi? Sanki Samanyolu galaksisi.
Evet, evet.
<laughs> Samanyolu galaksisinde biz zerre büyüklüğündeyiz. <laughs>
<laughs>
Atomik parçalara ayrılıyoruz.
Şimdi parçalara ayırıyoruz hepimiz.
Evet. Galaksimizde <laughs> e, şurada bir kara delik oluşmuş. E, şurası da bir nebula. Bir anda aklım galaktik sisteme geldi. Samanyolu galaksisinde <laughs> burası nebulalar. <laughs> Yıldız oluşum bölgeleri oluşmuş.
Evet.
Şurada bebek yıldızlar var.
Şu an astronomi dersine, evet.
Evet, mermerden hemen astronomiye geçtik. <laughs>
<laughs> Size sadece boya ve boya tekniklerine değil, başka alanlara da bilimsel olarak yani, e, ders veriyoruz, ilham veriyoruz arkadaşlar.
Yani ilham geliyor. Evet, Merve ile birlikte.
<laughs>
Bunu yaparken böyle relax olun.
Yaz.
Güzel böyle klasik bir müzik açın. Böyle dinlenin.
Evet, Beethoven'ın arkadan böyle.
Böyle aynen oradan böyle güzel bir müzik çalsın fonun arkasında. Böyle fırçanızı döndüre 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 döndüre.
Sonra dikkat et, edin, çocuğunuz arkadan gelip de böyle siz o şeye dal, dalarken eline alıp fırçayı böyle bir anda boyamasın tabii.
Mermerimizin daha doğal görünmesi için en son katını böyle siyah renk hibrit multi-surface boyayı böyle bol sulandırdım. Rulomda da bol sulu bir boya var. En son katı biraz boyayı sulandırarak geçeceğim. Şöyle.
Ben tutayım istersen sana.
O amacımız, e, birazcık yaptıklarımızı altta kalsın ve daha da doğallaştırması için. Yani rengi kırıyoruz aslında. Amaç bu. Eğer çok fazla kırılırsa da birazcık böyle süngerle hafiften pat pat yaparak alttaki renkleri tekrar ortaya çıkartacağız. Ve şöyle bir sonra birazcık kurumaya bırakalım. Gerekirse hafiften böyle açılmalarını yapabiliriz. Çok kapanırsa eğer. Çok kapandığını düşünüyorsak mesela belirli bölümleri hafif böyle süngerle silme işlemi, evet silme işlemi yapar gibi pat patlayacağız.
Silme işlemi yapar gibi bir.
Buraları hafiften açacağız. Bir tane şey alalım. Peçete. Peçete var mı? Heh.
Evet.
Evet, azıcık böyle açılmalar yapabiliriz. Şöyle süngerimize koyalım. Çünkü çok keskin hatlarının olmaması gerekiyor. Bu onu, e, daha da doğallaştırıyor.
Bu işlem biraz püf noktası fazla böyle su kullanıldı. O dikkatimi çekti benim.
Evet. Püf noktası, e, biraz bol miktarda su kullanmak bir püf noktası. Ve, e, her işlemde de böyle katman katman oluşturmak en önemli püf noktaları. Şöyle açılmasını istediğimiz bölümleri biraz böyle süngerle hafif açıyoruz. Daha doğallaştırıyor.
Evet.
Çünkü o keskin hatlarının da olmaması gerekiyor. Daha natürel durması için. Sonra da üzerine vernik yapacağız. Vernik yaptığımızda çok güzel parlıyor. Daha gerçekçi oluyor. Daha mermer görüntüsü oluyor. Evet, şimdi en vurucu darbedeyiz. Yani vernikte. Üzerine taş vernik yaptığımızda böyle pırıl pırıl oluyor. Tam bir mermere dönüşecek. Şu hali bile çok güzel oldu.
Bence de.
Ee, şimdi taş vernik koyalım. Merveciğim sen bunu tut. Önce verniği böyle iyice çalkalıyoruz.
Tamam.
Birazcık verniği bol süreceğiz.
Tamam.
Ee, normalde vernik katlar arası bekleme süresi yirmi dört saat. Yani her gün bir kat atmak gerekiyor. Biz bugün birinci katı atacağız.
Hı hı.
Merve yarın ikinci katı yapacak. Ben alayım.
Tamam.
Şimdi rulomuz biraz hafif ıslak olmalı, nemli. Ruloya verniği iyice yedirelim. Burada vernik böyle bol yen, yenmesi gerekiyor. Yani ruloya iyice yüklememiz gerekiyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Ruloya verniği tam yüklemezseniz sürekli vernik almak zorunda kalırsınız ve iz olmaya başlar. Onun için bizim bu verniği iyice böyle ruloya yüklememiz ve bol olması gerekiyor.
Bıraktık. Evet.
Bu taş vernik diye geçiyor değil mi?
Taş vernik. Evet, parlak oluyor.
Tamam.
Çekelim. Şimdi sürmeye başlıyoruz. Bizim o yaptığımız bütün e, renkler ve dokular yavaş yavaş çıkmaya başlıyor.
Of, harika oluyor.
Evet, şu metali de vernikleyelim. O da biraz parlasın. Matlığı gitsin. Bütün renkler ve dokular ve bütün katmanlar hepsi çok güzel görünüyor. Burada bir çizik var. O masanın kendi çiziği. O gitmedi maalesef ama sanki mermerde
Ama o da sanki evet mermerin
yapısında ve dokusunda varmış gibi değil mi?
bence de. Yok hiç belli belli bile olmuyor.
Şöyle yanlara da bir geçiyorum hafiften.
Dama, damarlı gibi sanki o da.
Evet, şöyle hafiften yanlara geçtim. Şimdi bunu yaptıktan sonra tarama işlemi yapıyorum. Ve bunu doğal kurumaya bırakıyorum. Yarın ikinci kat verniği yapabilirsin veya birkaç günde geçebilir.
Tamam.
Böyle iyice bir kurusun. İyice kuruduktan sonra
İki kat vernik yeterli olacaktır. Değil mi?
evet, yeterli oluyor aynen. Merveciğim, artık burada böyle çok keyifli kahveler içeceğiz değil mi?
Evet, kahveler içeceğiz, çaylar içeceğiz, pastalar, börekler yenecek. Çünkü hani zaten küçük bir sehpa da değil.
Evet.
Ee, bayağı güzel sunumlar çıkabilir bunun üstünde, değil mi?
Evet, şimdi vernik kururken böyle biraz hafif açılmaları olabilir. Ellemiyorsunuz. O kuruduğunda düzelecek. yirmi dört saat arayla iki kat vernik yaptığınızda daha da parlak olacak. Çünkü taş vernik onu daha mermer görüntüsünü daha çok ortaya çıkartıyor. Ve o yapmış olduğunuz bütün çalışmalar, bütün renkler, bütün katmanlar çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Ben mermeri bu hafta bu şekilde yorumladım. Belki bir sonraki hafta daha farklı bir mermer yapabiliriz. Beyaz mermerler, işte siyah mermerler olabilir. Benim e, evimde de bir masa var. Ben onu beyaz mermer yaptım.
Evet.
Çünkü e, mermer bir sehpayı hem evde taşıması, yer değiştirmesi çok zor oluyor. Çünkü çok ağır. Ama böyle ahşabı mermere dönüştürdüğünde hem de maliyeti daha düşük.
Hem de istediğimiz renge de boyayabiliyoruz.
Evet.
İstediğimiz şekilde de yapabiliyoruz.
Hem maliyeti düşük hem de kaldırması taşıması çok kolay oluyor.
Evet.
Çünkü gerçek mermerlerin üzerine böyle bir damla bile çay lekesi olsa çıkmıyor.
Evet, kırılmalar olabiliyormuş, çatlamalar olabiliyormuş mermerde de ama bunda öyle bir şey olma şansı yok en azından.
Evet.
Vallahi hayal ettiğim gibi bir e, sehpa çıktı.
Evet.
Gerçekten çok muhteşem oldu. Elinize sağlık.
Elimize sağlık. <laughs> Harika oldu, güzel.
Umarım hayalindeki gibi olmuştur.
Evet evet. Ben size zaten açık, e, söylemiştim böyle yeşilli, siyahlı, doreli, bilmiyorum açıklayabildim mi, anlatabildim mi dedim.
Anlattı.
Gerçekten <laughs> anlatabilmişim.
<laughs> Çok güzel anlattı.
Evet, şekil A'da görüldüğü gibi.
Biraz kenar bölümlerine de aynı dokuyu verdim. Çünkü bu sefer sadece üstü mermer görüntüsü olmaz. Çünkü bu, bu, bu bir mermer plaka olmalıydı. Onun için ben kenarları da biraz yeşil pat patladık. Metalleri hiç ellemedik. Çünkü onun zaten ahş-, e, ahşabın ve orta sehpanın doğasında vardı.
Evet.
Onları hiç ellemedik, bozmadık. E, biz bu şekilde yorumladık. Merve'nin böyle renkli evinde yeşiller, turuncular, sarılar bence
Rengarenk bir salon oldu.
tam Merve'ye göre bu hafta bu kadar.
Harika oldu.
Eğer sizin evinize de konuk olmamı istiyorsanız Dekotrend ve T G R T Haber Instagram hesaplarının D M'lerinden evinizin fotoğraflarını göndermeniz yeterli. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.